Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere R S I, yani Türkçesi göreceli güç endeksi kullanımı hakkında bilgiler vereceğim. R S I'nin gizli ayarları ile nasıl işlemlere girebiliriz ve bu özelliğini bizlere gösteren gizli bir indikatör tanıtacağım. Videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Abone değilseniz abone olun, bildirimlerinizi açın lütfen. Şimdiden teşekkür ederim. Bu arada ekranda görmüş olduğun çoklu pencerelerle token'unu takip etmek istersen bunu da kurulumunu başka bir videomuzda anlatmıştık arkadaşlar. Paylaşacağımız linkten siz de aynı pencereyi elde edebilirsiniz. Buradaki tek sıkıntı, pencereler bazen connection'ını ka- kaybedebiliyor. Sadece yapmamız gereken burada Restore Connection diyorsunuz. Pencereler eski haline dönüyor, bağlantısını kuruyor. Teşekkür ederim. R S I yani göreceli güç endeksi arkadaşlar bir momentum indikatörüdür. Bize trendimizin ne yönde olduğu hakkında bilgiler verir. tradingview nokta com adresine geliyoruz arkadaşlar. İndikatörler arama kısmına R S I yazıyoruz ve açıyoruz. R S I ayarlar kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Burada source'u O H L C dört olarak değiştiriyorsunuz. Yani Open High Lower Close olarak değiştiriyorsunuz. Grafikteki değişikliği de siz de göreceksiniz. Evet, grafiğimiz değişti. Böylece fiyat geçişlerini biraz daha yumuşatmış oluyoruz arkadaşlar. Style kısmına geliyorsunuz. Burada da R S I Basic M A yazıyor arkadaşlar. Bunu kaldırıyoruz. R S I çizgisini kalınlaştırıyorum ve rengini değiştiriyorum. OK deyip çıkıyorum. Fiyat grafiği ile R S I arasında güçlü bir uyum vardır arkadaşlar. R S I indikatörü kısa sürede tepki vermesinden dolayı zaman zaman fiyattan önce hareket ettiği görülebilir. Biz bu uyumsuzluğa divergence diyoruz. Burada fiyat grafiğimiz gördüğün gibi yukarı doğru hareketini devam ettirmiş. R S I'de ise tam tersine aşağı doğru bir hareket gözlüyoruz. Biz bu olaylara divergence diyoruz. Buradaki başka bir örnekte fiyat grafiğimiz görüyorsunuz arkadaşlar aşağıya doğru bir trend izlemiş. Ama R S I'ye dönüp baktığımızda fiyat trendimizin yukarı yönlü olduğunu görüyoruz.
R S I'deki bu uyumsuzluklar bize bu bullish veya bearish trendlerinin erken sinyalcileri olarak kabul edilir arkadaşlar. Şimdi bunları bir indikatör üzerinden bizlere hesaplayacak ve gösterecek bir indikatör göstereceğim sizlere. Bunun için indikatörler arama kısmına arkadaşlar R S I Divergence indikatör yazıyoruz. TradingView kendi indikatörü. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Bu indikatör şimdiye kadar elimizle yaptığımız işlemleri otomatik olarak yapar ve üzerine etiketlerini koyar arkadaşlar. Gördüğünüz uyumsuzlukları bulmuş. Bullish veya bearish etiketlerinin üzerine yazmış. R S I Divergence indikatörümüzün ayarlar kısmını açıyorsunuz arkadaşlar. Burada R S I source'u biz gene O H L C dört olarak değiştiriyoruz. Bu şekilde kullanıyoruz. Style'dan R S I'nin rengini ben değiştiriyorum tekrar. OK deyip çıkıyorum. Bu indikatörümüzün ayarları ve kullanım şekli bu şekilde oluyor arkadaşlar. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda buluşuncaya kadar hoşça kalın.